Sen vurulup düştüğünde şehidim, gökten beyaz yelesini savurarak, ufka adımlar yay gibi gerilmiş bir kısrak. Önünde diz çöküp yere bakarak Rabbimin selamını iletir. Miracın nurdan gülü Hazreti Burak. Birlikte yol alırlar gökyüzünde. Her katta melekler, her katta peygamberler, gıpta ile bakarlar Rabbe giden o ere. Nasip olmaz bu şeref kainatta herkese. O gün Rabbimin yemini var. Kanlı elbisesi ile girecek cennetine. Yine Rabbimin yemini Muhammed Mustafa ile şefaatçi ümmete. Şehadet şerbetini içtiğinde şehidim, yeri göğü inletti Yaradan'dan bir nida. Vuslattır bu, korkma, mahzun da olma. Şehitte bir tebessüm, yüzünde gülümseme. Bu müjde ulaştı kainatın ucundaki yıldıza. Şehadet şerbetini içtiğinde şehidim, gökyüzünden nur yağar toprağına taşına. Mahzun sorar kendine, yok mudur kimim kimsem? Cebrail nöbete iner mezarının başına. Bu aşkı ne kağıt yazar ne kalem. Kağıt biter, kalem biter, hepsi biter tükenir. Bu aşkı tadan ile ancak tattıran bilir. Nasıl bir aşksa bir ananın yavruya, bir yanda sevgiliye ölen, bir yanda sevgili hüda. Sen şehit olduğunda yiğidim, arzdan arşa hediye al kefenli bir sancak. Hak buyurdu onlara ölü demeyin, onlar ölü değildirler, siz göremezsiniz ancak. Toprağa düştüğünde şehidim, göz pınarlarından iki damla yaş infilak eder toprağın böğründe. İki gül yeşerir, biri al, diğeri ak. Sarmaş dolaş olurlar iki can gibi. Dedik ya, biri al, diğeri ak. Şehidin gözyaşı ile yeşeren çiçek. Bilsin ki vatansızlar bayraktır, bayrak. Şehadet şerbetini içtiğinde şehidim, adım adım tamamlar miracını. Bir çift gözle görür kainat hakanını. Bilir ki kanı yerde kalmayacak. Bilir ki geride kalan öcünü mahşere komayacak. Şehidin layığıdır makamı salah. Korur, gözetir, yüceltir Allah. Vakti gelmişken hep bir ağızdan Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah.
Sen toprağa düştüğünde şehidim, peygamberler okşar o güzel başını. Dört melek dört koldan elmas bir taht gibi el üstünde taşırlar o aziz naaşını. Uğurlarken seni Rabbim yoluna, seni Allah'a emanet ediyorum diye bir çığlık yankılanır anacığının ağzından. Söyleyin vatansızlar, söyleyin bayraksızlar, bunu duyar, bunu görür de bu emaneti yarı yolda bırakır mı Yaradan? Şehadet şerbetini içtiğinde şehidim, bir bayrak ve bir silah üzerindeyken eli, ettiği yemin gelir aklına. Ve nasıl Mehmet olduğu ve Anadolu denen bu nazlı gelinin nasıl vatan olduğu. Yükselirken Burak ile Rabbinin cemaline, göklerin orduları sapa durmuşlar bak şehidim. Gördün mü Muğlalı Durmuş Ali'yi? Gördün mü Samsunlu Deli Ayhan'ı? Ve görüyor musun Erzurumlu Dadaş Fatih'i? Adanalı Tahir'i, Ankaralı Hüseyin'i? Bak İstanbulluya filinta gibi. Şimdi cennetin kapısındasın. Kapıda duran baba yiğidin adı Mehmet Hanifi. Memleketi Tarsus. Haykırıyor cennetin kapısında. Parola vatan. Sen cevap veriyorsun kardeş. İşaret namus. İşaret namus. İşaret namus.